Herkese selam. Şimdi bir vlog başlattım. İşten çıktım. İnci kuşumun yanına doğru gidiyorum. Ona külah aldım. Bugün dondurma yiyecek ilk defa. Bakalım tepkisi ne olacak. Bu arada kaç gündür hava o kadar sıcaktı ki şok oldum. Son bir saat içinde çok fazla esiyor. Şöyle göstereceğim size de. Hava çok güzel. Gülümse. <laughs> Kocam Bey beni almaya geldi metrobüs durağından. Tata. BİM'den aldık. Bakalım İnci beğenecek mi, yiyebilecek mi? İlk defa deneyeceğiz. Kula kusura bakma, müziği kısıyorum.
Önemli değil hayatım.
Telif yemeyeyim. Nam nam nam.
Önde araba mı?
Görmüyorum ki. Yok galiba.
Bak bir şey var bana.
Aa, öf, bu ne hep düşüyor ya. Bunu nasıl ayarlayacağım ben? Hep düşüyor. Araba da çok tozlanmış. Ne zaman yıkatacaksın beyefendi?
Karım ne zaman para verirsin?
O zaman yok. <laughs> Elinde yıka.
Yavaş dayı. Dayı.
Aa, çiğ köfteci açılmış. İnşallah hasta olmaz.
Yok az vereceğiz zaten.
Ha, doğru. Az vereceğiz.
Külahı yarıdan kırarsın.
Ama o zaten normal yemez ki, ısırarak yiyecek şimdi onu.
İşte külahı yarıdan keseriz. O daralıyor ya. Oraya az bir şey koyarız.
<coughs> Bir de elinde böyle sıkarsa <laughs> külahı.
Ne? Aşkım komple kesmeyeceğiz ki. Yarı yarıya kes.
Onun için değil, kessen de kesmesen de elinde her şeyi sıkıyor ya. Sıkma huyu var, şöyle bir tutup. Yoruldun mu bugün?
Çok sıcak.
Hiç sıcak değildi vallahi. Esiyordu hep.
Çok sıcak.
Annemlere geldik. İnci annem de. Bizde değiller çünkü bizim ev çok sıcak. Yoruldum ama. Çalışırken bu kadar yorulmuyorum. Benim kızım uyuyor. İnci'ye aldığımız havuzun altı patlak çıktı. BİM'e tamir kiti gelmişti. Ondan aldık. Şimdi Kadir Bey bunu yapacak. Burası da annemlerin terası. Şu an çok güzel. Bakalım olacak mı? BİM'den aldık tamir kitini.
Şimdi burayı temizleyeceğiz. Bu kalem çıkmaz ama sonra kurulayacağım. Ondan sonra da yapıştıracağız. Şu çok küçük bir delik var. Şurada. Şöyle bir şey. Aa, şeffafmış.
Hı hı, bu şekilde.
Ben bunu beyaz sandım öyle görünce. Biraz beklesin bakalım havası inecek mi? <laughs> Kalite kontrol. <laughs> İşlem tamam. Ben bu kızı yiyeceğim. Yiyeceğim bunu. Kızlar bugün BİM'e gittim. İş yerinde öğlen molasında. Bu arada sürekli ben böyle kendime baktığım için ekrana gözlerim bu tarafta gözüküyor. Kameraya bakamıyorum maalesef ki, yani böyle en köşeye bakamadığım için böyle size konuşmuyor da diğer tarafa bakıyormuş gibi oluyor. Kusura bakmayın. Alışacağım inşallah. İnci'ye böyle bir tane kap aldım. Örnek veriyorum meyve, işte karpuz vesaire kestiğinizde koyduğunuzda bir yere giderken altına suyu akıyor. Böylelikle bozulmuyor. Böyle vıcık vıcık olmuyor. Bunu da işte yoğurtlu, yanına da örnek veriyorum makarna koydum diyelim ya da ıspanak koydum diyelim. Tek bir kapta götürebilmek için bunu aldım. Bir tanesi 17 lira. İki tane aldım. Hangisini alırsanız alın öyle bir sabit fiyattı. Böyle aldım. Bunları yıkayacağım, hazır edeceğim. Bir yere giderken kullanmak için ama biz de kullanabiliriz yani. İnciye aldım ama elimin altında bulunsun diye. Şimdi bunları yıkayalım. Bunları da şimdi işten getirdim. İşe giderken yemek götürüyorum. Dışarıdan yemiyorum ya da haftada bir gün belki yersem. Onun haricinde evden götürüyorum. Şimdi bunları da yıkayacağım. Bu akşamki yemeğini tekrardan koymak için hazırlayacağım. Ben çalıştığım için çoğu zaman yemekleri annem yapıyor. Ama bugünkü yemeği ben yaptım. Dünden hazırladım. Annem sadece fırına verdi. Ama pilav vesaire annem yaptı. Onlar şimdi pişiyor. Pişerken ben de bunları yıkayacağım şimdi. Annem kabak ve biber kızartmış. Şimdi onları sarımsaklı yoğurt yapıp karıştıracağım.
Yetmezse tekrardan ilave ederim. Şimdi şunu da bir rendeleyelim. İnci kuşum hala daha uyuyor. Gece uyumaz. Tam bir yaz yemeği. Yemekler hazır. Tavuğun pişmesini bekliyorum. O da burada fırında. Hadi gelin İnci'nin yanına gidelim. Belki uyanır. Çok seviyorum. Yemeği böyle yemeyeceğime karar verdim. Çünkü ister istemez böyle sofra kur kaldır derken çok bunaltıcı oluyor. Üstümü bir değiştireyim. Eve giderken tekrardan değiştiririm artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada İnci, annem nerede? İnci orada. Normalde annem zaten benimle kalıyor. Ama bu sıcaklarda benim evim aşırı sıcak oluyor. Ne uyku uyunuyor, ne gündüz ne gece. Onun için annem de yaz sezonunda terasta, yani kendi evinde kalıyor. Biz de burada kalıyoruz bazen. Ama her zaman eşya taşımak zor olduğu için akşam geliyoruz. Yatma vakti tekrardan gidiyoruz. Zaten İnci o saatte uyumuş oluyor. Yani aslında yine kendi evimdeki gibi bir şey oluyor. Bakalım şu anlık böyle. Ben çalıştığım için, çalıştığım süre zarfında bu böyle olacak. Ama evlerimiz çok yakın. Aramızda yürüme 3 dakika 4 dakika sürüyor. Yani 2-3 sokak var. Çok yakın olması da büyük bir avantaj benim için. Üstümü değiştirdim, geldim. Bunlar da benim bekarken giydiğim kıyafetlerim. Onların birçoğu burada duruyordu. Gelip gittikçe giyiyorum. Zaten ömrümün yarısı baba evinde geçiyor. <laughs> Hadi gidelim İnci'yi uyandıralım artık, yeter.
İnci. İnci. Kızım. Baba. Günaydın. Ay, yattı yine ya. Uykucu. İnci baba geldi.
Babam.
Oha. <laughs> Bana niye vurdun kızım? Oy. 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 <laughs> Yeter ama beni itme.
Dada.
Evet aşkım. Bay bay yap. Ablalara, amcalara bay bay yap. Yapmayacağım. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. İnatçı keçi. Bak bak. Ayıp ama. Oy. Kızım ayıp. Oh aşkım benim.
Aa, İnci gitmiş.
İnci neredesin kızım? Nereye saklandın? İnci.
Aa, İnci gitti.
İnci çabuk eve gel kızım. Nereye gittin? C.
Anne.
Ver anneciğim.
Ey yavrum benim, al demeyi de biliyor.
İnci. İnci neredesin güzel kızım? C.
Burada.
Baba.
Babam.
Baba aldı. Ver anne. Biri geldi İnci. Kim o? Kim o? Kim geldi? Dada geldi. Dada geldi.
Kim o?
Hadi gel dadaya bakalım gel. Gel tut elimi.
Gel gel. Şımarmaya bak.
Selamünaleyküm.
Alo.
<laughs>
Aa. Ne oldu kızım? Şımardı bak.
Hoppa. Sen de öp dadayı.
Bay bay İnci. Bay bay kızım.
Bay bay.
Yemek pişti. Şimdi yemeğe oturalım. İnci bak. Ne aldık biz kızıma? O öyle yenmiyor kızım.
Hiç göstermediği yapmak.
Gel açalım mı? Hadi gel. İnci'nin dondurmasını hazırlıyorum. Bu akşam yemeğini de yedi. İlk denemesini yapabilir. Çok koymayacağım. Çünkü yiyemez o kadar. İnci.
Normal.
Beğendin mi kızım? Nasıl? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi İnci?
Mama.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Yemek olsa böyle iştahlı yemezsin. İnci'nin videosunu çekerken şarjım bitti, telefonum kapandı. Eve gelene kadar hiçbir şey çekemedim. Eve gelince de şarja taktım telefonumu. O sırada da duş aldım. Şimdi kahve yapacağım. Saat 9.30 olmuş. Ne güzel İnci'yi çekiyordum. Telefonumun şarjı bitti. Bir anda kapandı. Şarjının bittiğini anlamadım bile. Çekemedim sonrasını. Şarjım dolmadı zaten. Ancak %20 oldu. Neyse kahve yapayım. Moralim bozuldu. Hayatım herkes kahve makinesi alıyor.
Hı.
Aa, sos kahvem bile yok.
Hı.
Herkes kahve makinesi alıyor şey kahveden.
Hı, kahve.
Philips'in, ondan sonra
Hı hı.
işte markalı alıyorlar.
Sadede gelsek.
Biz hala daldona yapıyoruz. Tuşa basıyorlar. Bip. Şey veriyor. Tuşa basıp.
Hı hı. Ne veriyor?
Latte.
Hı.
Bak şarj bitti uyarısı veriyor yine ya. Neyse kahvemi yapana kadar idare eder beni. Hızlı yapayım hemen kahvemi. Şimdi şeker atıyorum. Ben şekerli içerim. 4, 5, 6 yeterli. Şimdi alacağım mı? Şaka yaptım. Sevmiyorum, sevmiyorum. Hiç sevmem. Latte sevmem. İş yerinde var. Hiç içmem.
Bir daha bana yaptıracak mısın? Yemin et. Yemin et.
Yemin ederim.
Şimdi bir daha düzgün söyle.
Yemin ederim.
Düzgün söyle.
Yemin ederim. Kocam bana bundan aldı. Ayılı. Bu aslında buz kalıbı değilmiş.
Neymiş?
Muffin yazıyor.
Hı?
Muffin, muffin. Kek gibi ne? Kek mi? Kek mi ne yapılıyormuş bununla galiba. Ama biz
Buza daha çok yakıştı.
buz kalıbı yaptık. Kedinin yüzü gözükmüyor. Neyse. Atalım gitsin. Bir de normal buz atacağım buna. Sadece de süt olmasın. Bir daha çarkalayayım son kez. Çökmüş çünkü. Sonra biraz şöyle buzlu içine koyalım. Tamam mı? Yeter.
Kavun var mı?
Biraz var. Çıkartır mısın keseyim?
Yaşıyorum.
Sonra sütü...
Her şeyi ben yaparsam bir gün sen ne yapacaksın?
Yok sen koyacaksın. Dolabı açtın ya.
O istediğini ben yaptım. Buzu benden istiyorsun. Şeyi benden istiyorsun. He?
Sütü de dolaba koyar mısın?
<laughs> Şaşırmadım.
Ne yapalım, hayat müşterektir.
İşte hayat müşterektir.
Müşterek işte.
İşte.
Sanki sen bir şey yapıyorsun ben oturuyor muyum? Kendime keyif kahvesi yapıyorum. Çok güzel olmuş. Tamam, kesip geliyorum. Meyveyle aram hiç yoktur. Belirli meyveleri yerim. Kolay kolay meyve alasım gelmez. Eşim almazsa almam.
Güzel kokuyor ama ben işte pek yemiyorum. Bir dilim belki. Yani bir dilim dediğim şu kare yani. Şunu yesem yeter. Dışarıdan da hep ses geliyor. Motor sesi, araba sesi. Bir şey manifestliyorum. İnşallah taşınırım ve taşındığım yer böyle sakin, insanın az olduğu bir yer olur. İnşallah. Amin. Ben şimdi bunları hazırladım. İçeri gidiyorum. Birazcık oturayım, keyif yapayım.